Ee, bir dakika, fake yemişiz ya. Zed Jungle'mış karşıma, Sylas varmış. E, sıkıntı yok. Uzun kılıç başlayayım, belki kesebilirim. Şimdi Sylas'ta da bende de aynı ürünler var. Bakın yenilmez girdim, azim girdim. Adam da aynı. Tek farkım tutuşturum var. Tamam, yemedik. Kadar vursam yeterli, izin vermeyecek. Tutturayım şunu. Bayağı canını aldık. Belki iki levelde kesebilirim. Amacım elması teklemek. Elmez varken bol bol normal saldırı yapacaksınız arkadaşlar.
Çocuk oyuncağı.
Çok minyon var. Çok canım gitti. Ben şimdi adamı kessem de geri gelecek. Ben X'leri kullandım, hata yaptım. Çok gereksiz yaptım.
Bana ters gitme.
Gereken W yemedi. Onu tutturmam gerekiyor. Şimdi bir anda kesmem de zor. Çünkü W'm hiç vurmuyor. Belki üstüme atlarsa W basarım, o zaman kesebilirim.
Bu işi çabuk bitirelim.
Böyle bilerek yaklaşıyorum. Bak yedi şu an. Atlamayacaktır. Ben atlarsa Q basacağım. Ben atlayayım. Güzel hasar vurduk.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
En azından ilk kanı aldık. Sylas aldıktan sonra level alırım diye düşündüm. Level de alamadık.
Çeliğin tadına bak.
Pasif patlatayım. Tutuşturusu aldım. Öldü. Çok güzel dayana. Hemen ittirelim burayı. Ama direkt dalmak istiyorum. beş level de oldu.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Pasif patlatacağım şimdi. Aldım. Şu atayım, keseyim. Elime stacklendiği zaman böyle hasar çıkıyor işte. Önemli olan normal saldırı yapmak. Şimdi şuradan stack almaya çalışacağım. Zed vur bakayım bana. Şunu da keselim. Adamı bait dedim. Karakterimizin hasarını bildiğim için böyle bir şey yaptım. Dış da gitti. Normalde talona ilk eşya olarak ayakkabı alabiliyordum. Etrafta gezerim diye. Ama şu an bir yere gitmiyorum ya. Sylas'a birebir atmak istiyorum. O yüzden direkt Sinsi Pençe'ye gideceğim. Yemek zırhım var, çok vuramadın. Ulti basıyoruz. Bir sıkıntı olmadı. Ulaşım var mı acaba? Dedim, bayağı canını aldım.
Acınası.
Şimdi sekiz olacağım. Level farkından alacağım.
Niye ölmedin ya? Hasar etmedi, çok garip. Flash Q yapsam değer mi? Bence değmez. Çünkü Sinsi Pençe bitmiş.
Ha, asla taviz vermem.
Bizim dayını baitleyeyim adamı. Olmadı. Keşke yeseydin onu.
Bu benim
Şimdi set gelecek buraya. İlk hasarım yetti. Bunlar var ya, kemik zırhı girmenin yararları görüyorsunuz değil mi? W bastım ben tek yemedim. Çünkü hasarını azalttık. Şimdi sinsi pençe de bitirdik. Çizme de aldık. Eşyalarım çok güzel oldu.
on.
Zed'in gelmesini de bekliyorum. Belki alırız. Tamam, öldü bu adam. Sırf büyük önü kaçırmayayım diye arkaya doğru W attım. Sinsi pençe de kullanmadık.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Şunları alayım. Kuleden bir stack alacağım. O adama giremeyeceğiz çünkü bende ulti yok. Bir de tank ne yapacağı belli olmaz. Burası wardlı mı? Wardlıymış. Ee, Sylas buraya geliyor. Şu olay var ya, çok saçma ya. Bakın burası kıvrımlı ya arkadaşlar. Duvardan döndüm düştüm. Geliyorum, ultim var. Bakalım buradan kill çıkacak mı? Sinsi pençe de var bir de. Aynen çok iyi ya. Bak yanına atladım. Quadra attık. Az daha penta atacaktım. Bunlar hep sinsi pençe sayesinde, görüyorsunuz değil mi? O yüzden talon alınması gerekiyor. Geliyorum bakalım bunları alabilecek miyiz? Set'te tabi W var. Zed öldün. Şunu patlatayım. Adam ölsün şöyle bir. Topa çıkalım. Topu da ittirelim. Şimdi bakalım. Botta fight çıkmış galiba. Ben bir gideyim oraya. Ultim de var. Youmuu'yu bastık. Aa, bir dakika ya. İstediğim gibi oynayamadım. W'm gelirken Ashe yemedi. Sylas da yemedi. üçte üçüm var diye düşündüm. Kötüydü bence burası. Şimdi Sylas hep buz almış. Standam özelliği var. Maceracının pazı bende almış. Zırhı var. Kolay kolay kesemeyeceğiz galiba. Ya da kestik. Buradan çıkayım. Sonra bırak beni.
Ulti yesem var ya ölmüştüm. Buradan bir erik yiyelim. Burada bekleyelim. Sonra gel bakayım buraya. Gelmeyecekmiş. İyi ki tarayıcı var. Suikastçıda mutlaka tarayıcı alın arkadaşlar. Bakın bait diyecektim.
Sadece aptallar onun için can verir.
Yavaşlatıyorum. Dayına geliyor. Dayına topladın onları. Hmm, olmadı galiba. Ben de arsam beni keserler. Zed gelir misin buraya? Ben seni yakalamak istiyorum bak. Sinsi pençe de var. Yakalayamayacağız galiba. O yakaladım.
Bana ters
Ben kaçacak bir yerin yok ya. Böyle keseyim. dört yüz altın alayım. Ölümün dansı bittikten sonra ayakkabıyı satıp karabaltı da alabilirim. Çünkü bunlar hafiften tanklaşıyorlar. Sylas da aynı, Sion da aynı. Bu şekilde kesmek gerekiyor bunları. Burada bedava kill var. Sion sen de gidersin. Ben olsam devam etmezdim. Quadramızı attık yine.
Kılıcımı
Kimse kalmamış. Şimdi ölüm dansını da bitirdim. Artık fight'te çok rahatım. Ani basarı almayacağım. Kill aldığımız zaman da can yenilenmesi gelecek. Şimdi artık mana vereni bitireceğiz. Sonra da karabalta alacaktım. Eş tek başına bakın gördüm şurada.
Çıkamaz.
Önünü kesmem gerekiyor da bende şu an sinsi pençe yok. Bakalım buraya gelecekler mi? Ejder'e bir dakika var, bekliyorum. Hadi gelsin bakalım, arkadan Samira girmeye çalışsınlar.
Bana ters gitme.
Kaçalım. Ultimiz yok.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ben neye gittim? Tutuşturma attı bu adam. Benim artık daha dikkatli oynamam gerekiyor. Çünkü bu adamlar ölmüyor. Hasarım yetmiyor sanki.
Asla taviz.
Bunların yaptıklarına bakın ya. Hiç salmayacaklar galiba. Bizim Blitz de aldılar. Çok C C'leri var. Yani bir Sylas tutuyor. Bir Ashe tutuyor.
Ben öldüm. Bu canla imkansız yani. F R Laxia Prime'da abonelik almışsın. Teşekkür ederim desteklerin için. Hoş geldin aramıza.
Ama saklanamazsın.
Eş sal beni. Olmadı. Ultima var ya, sıfır saniye vardı. Bu şanssızlık. Belki alabilirdim. Sonraya mı girsem acaba? Hiç adam yakalanmıyor ki. Çok hızlı. Arkası var. Zaten dalmasından belli. Ama hata yaptı bak. Olmadı. Duvardan geçemedim. Sylas tuttu. Keşke flash'ı kullansaydım. Bir anda yine quadra falan atarsam, iki defa attık quadra'yı. Belki o zaman döndürebiliriz. Bak Ashe geliyordu. Beni gördü tabi. Olmadı. En azından fight'tan uzaklaştırdım. Ya Ocean ne yapmış öyle? Öleceksin ki. Bizim adamı da alacaktı. W ettim de yaklaşamaz.
Sadece
Gireceğim mi bana? Ben olsam dalmazdım. Yani talon güçsüzlüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu adamlar buraya gelecekler. Garen aslında baitleyebilir. Umarım hepsi birden gelmez. Ashe tepede.
hadi bu işi çabuk bitirelim.
Sylas aldık. Öldü. Tuşlar atmasam ölmeyecekti. Mecburen kullanmak zorunda kaldım. Geliyorum. Çok güzel, orada eş yok bak.
Sadece aptallar için can.
Ama bak böyle bir şey olamaz ya. Şanssızlık. Ne W basabildim ne ulti basabildim. Aldım Karabalta da bir işe yaramadı. Şimdi son ejder var. Bunu vermek istemiyorum. Zed neredesin? Kaçma benden ya.
Öldüm ki. Yanlış oynadım. Sylas bizi Zhonya'ya baitliyor. Şu an kesemiyorum adamı. Burada ben olsam bitmişti. Hadi Samir onu da kestin. Diğerleri gelecek. Şu an acayip tank ya. Oha ölmedi.
Hadi bu işi çabuk.
Hmm, şu an verdik büyük ihtimalle. Şimdi kuleyi tarayacaklar. Öldük. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bakalım ne kadar hasar vurmuşum. altmış dört buçuk K vurmuşum. Bence güzeldi.